Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vivo Y16 sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi, bu da toplu iğne. Gördüğünüz gibi ucu sivri. Diyelim ki elinizde sim kart açma iğneniz yok. Elinizde toplu iğne var ya da dikiş iğnesi var. Onun için ne yapmamız gerekiyor diyorsanız ucu kestirin. Bir taşa ya da betona hafif sürterek ucu köreltin. Geçici olarak kullanabilirsiniz ama sürekli kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Deneyelim nasıl bir zarar verir diye onu anlatacağım sizlere. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya, bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı olur. Ekran zarar görür. Sim yuvası zarar görür. Siz siz olun. Kendi iğnesi olmadan bunları kullanmayınız. Dediğim gibi eğer ki iğneniz yoksa ucu kestirerek geçici olarak kullanabilirsiniz. Kendi iğnesiyle açalım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Kendi iğnesi derken bunlar standart zaten, bütün telefonlara aynı iğneyle açabiliyorsunuz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdıktan sonra içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Vivo Y16 iki sim kartı aynı anda kullanabilirsiniz. Aynı zamanda hafıza kartı da kullanabilirsiniz. Çünkü bazı modellerde ikinci sim kartı kullandığınız zaman hafıza kartı kullanamıyorsunuz. Fakat bu modelde her iki simi de aynı anda kullanabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi kesik tarafı kesik tarafına gelecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Hafıza kartı ise hemen arkasına takıyoruz. Bunlar standart zaten, hafıza kartı aynı yere takılıyor genelde. Şöyle çift tarafları genelde arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Evet, Vivo Y16 sim kartlı hafıza kartı bu şekilde taktık. Servis yok yazısı geldi. Şimdi normal, evet, gördüğünüz gibi Telekom yazısı geldi. Diyelim ki sim kartı taktınız ama algılanmadı. O durumda ne yapmanız gerekiyor? Telefonu bir kez kapatıp açmanız gerekiyor ya da yeniden başlatmanız gerekir. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.